Arkadaşlar, Mehmet Akif Koca kanalına hoş geldiniz. Gel Mehmet gel.
Dedim.
Sen konuşmayı yap, ben oynayayım.
Ay. Bu, bugün de Kafa Topu iki oynuyoruz.
Oyna.
Bazı açılıyor arkadaşlar. Etkinleştirdi. Yok.
Şu an ben böyle memnunum Mehmet.
Ve şimdi rakip bulunuyor. Bakalım.
Muhammed Salah hadi. Ah be, efsanelerden buldum da ama. Da benden güçsüz diye biliyorum. Adamsın. Uy.
Büyük kafasını kullandı.
Kendi kale.
Ya bu geceler
Çok fazla kalende durarsan sarı kart yiyorsun.
Biliyorum. Keriz.
Ee, buralara dikkat edelim.
Ne oluyor? Ah be. Ben de yukarıya atacak sandım. Ananı.
Hadi. Alttan şut hadi. Hadi. Neyse ki gol.
Gol attım lan. Ananı. Bak şimdi.
Gençler ben gidiyorum.
Nereye? Eve mi?
Eve gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın, tamam mı? Hadi bakalım.
İyi akşamlar.
Evet. Gel sen de öpeyim ben de. Tamam.